Galatasaray, Fluminense forması giyen Jhon Arias için önceki sezonlarda defalarca nabız yokladı. Ancak yirmi sekiz yaşındaki kanat oyuncusu, geride bıraktığımız yaz aylarında on yedi milyon euro karşılığında Wolverhampton'a transfer oldu. İngiliz ekibiyle otuz Haziran iki bin yirmi dokuza kadar mukavele imzaladı. iki puanla son S I R A D A L A R, Kontre'de aynı zamanda kulüp taraflı artı bir yıllık uzatma opsiyonu var. Fakat yollar ayrılacak. Wolverhampton, on beşinci hafta itibarıyla Premier Lig'de sadece iki puanla son basamakta yer alıyor. İngiliz ekibinin küme düşmesine kesin gözüyle bakılıyor. Bu sebeple hemen hemen herkes satılık. Aldıkları paraya, Wolverhampton, bir nokta altı sekiz boyundaki kanat oyuncusunu aldığı paraya bırakmaya hazır. Yani on yedi milyon euroya. Galatasaray'ın devre arasında masaya oturacağı öğrenildi. Asıl yeri sağ kanat olan Arias, sol kanat ve on numara bölgelerinde de görev yapabiliyor. Galatasaray'ın bu transferdeki en önemli artılarından biri de Davinson Sanchez. Kolombiyalı futbolcu, milli takımdan arkadaşıyla sürekli görüşüyor.